Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video mesajını da ekranımıza taşımış olduk. Pakistan ve Türkiye arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi üzerine yapılan çalışmalar halen devam ediyor. Milgem projesiyle birlikte Pakistan'da yeni bir proje geliştirilmiş oldu. Erdoğan da bunu tebrik etti. Hemen konuyu şuraya getirmeye çalışacağım Sayın Sayın Sarıgül. Baktığım zaman Türkiye'nin dış politikada bir denge politikası devam ediyor. Ancak şöyle eleştiriler var. Acaba Türkiye'nin yönü, ekseni ne tarafta olmalı? Doğuda mı, batıda mı? Kuzeyde mi, güneyde mi? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Türkiye tabii e, bu dış politika son derece önemli. Sorumluluk taşıyan bir konu. Biz e, NATO ilişkilerimizi de tekrar gözden geçirmeliyiz. E, tüm dünya yeni baştan şekilleniyor. Biz de yerimizi almamız lazım. E, Türkiye'nin hakkını, hukukunu korumamız lazım.
Nerede olmalıyız sizce? Yani Avrupa Birliği'ne üye olma noktasında çalışmaları devam mı ettirmeliyiz yoksa
Avrupa Birliği'ne, Avrupa Birliği'ne bu koşu, Avrupa Birliği önemlidir. Demokrasi açısından önemlidir. E, adalet açısından önemlidir. Ama Avrupa Birliği eski Avrupa Birliği değil. Avrupa Birliği ile biz beraber olmamız için önce Avrupa Birliği bizdeki altı milyon mülteci eşit olarak almamız lazım. Hı hı. Avrupa Birliği masasında biz yalnızız ve geçmişte yapılan birçok anlaşmayı yeni baştan da gözden geçirmemiz lazım. Örneğin şeker pancarı biz ekemiyoruz, kota var. Hı hı. Örneğin bazı bizim gümrükte Avrupa Birliği'nin koyduğu kotalar var. Şu kadar mala ihraç edebilirsin, şu kadar ihraç edemeyebilirsin. Bunları tekrar konuşmamız lazım. Dostluklar tek taraflı olmaz. Avrupa Birliği her ülkeye eşit mesafede davranması lazım. NATO eşit mesafede davranması lazım. NATO Yunanistan adalarını silahlandırıyor. Ben diyor NATO'yu güçlendiriyorum. E peki biz elli kilometre bu taraftayız. Biz niye güçlendirmiyorsun? Onun için bunların hepsini yeni baştan konuşmamız lazım.
bu bizi doğuya mı itiyor sizce?
Şöyle, şöyle bazen zaman zaman ülkelerin yönetiminde dengeler değişebilir. Bu dengelere iyi bir şekilde bakıp mesela biz Türkiye Değişim Partisi iktidarında her ülkeyle görüşürüz. Ülkelerle görüşemeyiz diye bir şey yok. Ömür boyu, ömür boyu ülkeler arasında dostluk ve ömür boyu düşmanlık diye de bir şey olmaz. Bugün düşman olduğunuz ülkelerle yarın ortak konularda görüşebilirsiniz. Bugün dost olduğunuz ülkelerle de yarın fikir ayrılığı içerisinde olabilirsiniz.
O zaman o zaman İsrail'le ilişkilerin geliştirilmesi, Körfez ülkeleriyle ilişkilerin geliştirilmesi, Mısır'la ilişkilerin geliştirilmesini destekliyorsunuz sizler de.
Ben her ülkeyle destekliyorum. Ben bugün Rusya'yla da konuşulmasından yanayım. Avrupa Birliği ülkeleriyle de konuşulmasından yanayım. Ama hemen bizim yanı başımızda, yanı başımızda silahlandırılıp da o silahları bize doğrultanlarla karşı da tavır alınmasına yanayım. Özellikle NATO, Avrupa Birliği ve Amerika'nın bizim lehimizde çalışma yaptığı konusunda benim çok önemli ölçüler içerisinde endişelerim var. Masaya eşit bir şekilde oturmamız lazım.
Türkiye yeni baştan kendisine mutlaka bir yol çizmesi lazım. Ama bu süreçte izlenilen politikayı ve diplomasiyi son derece doğru buluyorum.
Pekala. Şimdi diğer taraftan bir de İsveç-Finlandiya konusu var.
Evet.
Dış politikadan girdim e, ve uzun bir süredir tartışılan konulardan biri aslında İsveç'in teröre olan desteği. Amerika Birleşik Devletleri gibi İsveç, Finlandiya'da NATO'ya üye oldukları takdirde Türkiye'nin güvenliğini endişeye sokacaklar. Bu da bizi tedirgin eder tarzında e, bizler kaygılarımızı dile getiriyoruz ve NATO'ya üye olma noktasında engel olma noktasındayız. Şu an veto etme hakkımızı kullanabiliriz mesajını veriyoruz. Hı hı. Doğru bir politika mı sizce?
Şöyle, şöyle e, İsviçre, İsveç, e, İsviçre ve İsveç ve Finlandiya önemli, önemli ama ondan önce bizim NATO'ya bir tavır daha koymamız lazım.
İsveç ve Finlandiya.
Özellikle Yunan adalarındaki silahlanmayla ilgili. Ben NATO'nun çok uzun süreçte başarılı olacağına inananlardan birisi değilim. Hı hı. NATO Türkiye'ye karşı ayrıcalıklı davranmaktadır. Madem iki tane ülkeyi alıyorsa Türkiye'nin çekincelerini ve Türkiye'nin oradaki ortaya sunduğu iddialar konusunda da bizi rahatlatması lazım.
Ki zaten bir heyet gelecek İsveç'ten pazartesi günü. Ne, nasıl geçecek sizce?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani İsveç ile Türkiye arasındaki
Ee, bizim Türkiye olarak bizim istediğimiz İsviçre'nin e, iç hukukuna müdahale değil. Bizim istediğimiz Finlandiya'nın e, yaşayışına, tarzına ve de içerideki e, bir huzursuzluk yaratmak değil. Bizim istediğimiz, bizim ülkemiz içinde huzursuzluk yaratmaya çalışanlara karşı tedbir alınması. Hı hı. Bayrağımıza karşı, toprağımıza karşı baş kaldıran, silahlı mücadeleye girenlere fırsat vermemesi. Bunu da son derece doğru buluyoruz. Kaldı ki bizim isteklerimiz son derece haklı istekler.
makul istekler.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bir negatif bir isteği yok. Türkiye Cumhuriyeti demiyor ki Finlandiya'nın bayrağını yakanları ben Türkiye'de saklıyorum. Finlandiya Cumhuriyeti'ne karşı, Finlandiya'ya karşı ağır konuşma yapanları ve Finlandiya'nın e, huzursuzluk yaratanları ben Türkiye'de besliyorum diye bir şey söylemiyor. O nedenle de e, ben inanıyorum ki NATO Türkiye'nin bu haklı isteklerini giderecek çözümler alması lazım.
Pekala. Şimdi e, yavaş yavaş da yine iç siyasetteki konuşmalardan birine girmek istiyorum. Tartışmalardan birine girmek istiyorum. Atatürk Havalimanı tartışması. Malumunuz aslında uzun bir süredir uluslararası camiada tüm dünyanın göz bebeklerinden biriydi bir süre. Sonra e, haliyle yaşlandığı belirtildi, eksikleri olduğu belirtildi Atatürk Havalimanı'nın. Şu an e, Atatürk Havalimanı'nın yıkım kararı geldi. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na denk gelen bir yıkım kararından bahsediyoruz. Bu eleştirildi. Neden o güne denk getirdiniz? Ve sonrasında Erdoğan'ın bir açıklaması oldu. yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'un fethini kutlayacağız tarzında bir açıklama oldu Erdoğan tarafından. Bunları nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendirilmeli?
Ee, Türkiye'de, Türkiye'de gerçekten ben şunu içtenlikle bilmenizi istiyorum. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak işte bu tip olaylara son derece üzülüyoruz. Ee, niye üzülüyoruz biliyor musunuz? <clears throat> Berlin'de iki tane havaalanı var. Hı hı. İngiltere'de, Londra'da Heathrow bir, Heathrow iki, Heathrow üç diye havaalanları var. İngiltere'de aynı, Londra'da aynı zamanda bir tane havaalanı daha var. Ee, İtalya'da, Milano'da, Milano'da iki ya da üç tane havaalanı var. Bu havaalanının yıkılmasını biz Türkiye Değişim Partisi olarak doğru bulmayız. Bu havaalanı bize ileride lazım olacak olan bir havaalanı, gerçekten de bir milli servet konumunda olan bir yerdir. Keşke e, havaalanı yıkılmasa da işlevine devam etse. Kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanı da e, şeyi söyledi, yani pistlerin tekrar kalabileceğini de ifade etti ki bu, bu doğru bir şey.
Ufak bir pist olacakmış, evet.
Özel havacılık bölümü zaten kalıyor. Bu tarafın da kalacağını söylemesi doğru bir şey. Türkiye stratejik bir yerde. Yarın öbür gün ne olacağı belli değil. NATO ile ilgili sıkıntılar olabilir, diğer sıkıntılar olabilir. İstanbul önemli bir yer. Burası askeri havaalanı açısından da kaldı ki İstanbul, Paris bugün altmış milyon turist alıyor. İstanbul'a gelen turist sayısı da on beş ile yirmi bir milyon arasında. İnanın ki öbür havaalanı bile kafi gelmeyebilir. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak bu havaalanının korunmasından yanayız. Aynı zamanda on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı aynı güne getirilmesini de biz e, doğru bulmayız. Biz bir çatışma olmasını aslında isteyen bir siyasi parti değiliz.
Bir mesaj var mı burada peki?
Kutuplaşma olmasını isteyen bir parti değiliz. Biz mesela bir grup bakıyorsunuz ki Malazgirt'a gitmiyor, bir grup da Kocatepe'ye gitmiyor. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak diyoruz ki Malazgirt'tan Kocatepe'ye kadar tam bağımsız Türkiye. Yani Alparslanlar da bizim, Fatih Sultan Mehmet de bizim, Mustafa Kemal Atatürk de bizim. Biz Malazgirt'tan Kocatepe'ye tam bağımsız Türkiye diyen bir partiyiz. Atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın yedi yüz sene dünyaya hakim olduğu Osmanlı İmparatorluğu da bizim, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet, demokrasi, inançlara saygılı laiklik de bizim. Biz ayrışmayı, kutuplaşmayı doğru bulan bir siyasi parti değiliz. Biz rövanş alalım diye kurulan bir siyasi parti değiliz. Biz iktidarın yaptığı her şey kötüdür diyen bir siyasi parti değiliz. Eksiklerini çözüm önerileriyle anlatan, yapılan hayırlı işlere de evet diyen, sorumluluk sahibi olan bir siyasi partiyiz. Biz diğer siyasi partiler gibi, bazı siyasi partiler gibi Dolar Allah korusun otuz lira olsun, kırk lira olsun, ülke yansın bassın, biz yarın sabah iktidara gelelim diyen bir siyasi parti değiliz. Türkiye Değişim Partisi'nde görev alan bütün arkadaşlarımız kendi sorunlarını çözmüş, toplumun sorunlarına çare arayan insanlar. Bizim için önce devletimiz, sonra partimiz gelir. O nedenle biz ayrışma, kutuplaşma, kırıcı olma yanında olan bir siyasi partiyiz. Biz ayrışmış, çeşitli nedenlerle üzülmüş, kıyıda kalmış, köşede kalmış, mutsuz olmuş milyonlarca yurttaşımızı Ankara'da bir sevgi sofrası etrafında buluşturmak istiyoruz. Biz buradan diyoruz ki AK Parti'ye oy veren kardeşlerimiz de bizim, Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, oy veren kardeşlerimiz de bizim. Bizim görevimiz hepsini inşallah Türkiye Değişim Partisi olarak kucaklamak istiyoruz.
Hangi ittifaka daha yakın hissediyorsunuz kendinizi?
Şöyle, şöyle daha ittifaklarla ilgili olarak gerçekten çok erken bir noktadayız. Bu ittifaklar çok konuşuluyor. Daha seçimler yaklaştığı zaman e, siyasette çok ama çok dengeler değişir. E, bizim ittifakımız kuruldu. Biz gerçekten emeklilerle, e, engellilerle, çiftçilerle, esnaflarımızla, E Y T'lilerle biz masayı kurduk ve devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir durum var bazen, biliyor musunuz? Masada yapılan o hesaplar sandığa sığmaz. Siyasette iki artı iki her zaman dört etmez. üç de edebilir, beş de edebilir. Bizim görevimiz o beşi inşallah sağlamaz, sağlamaktır. Biz önümüzdeki günlerde seçimler yaklaştığı zaman Türkiye'mizin hayrına olan, Türkiye'mizi mutlu edecek, Türkiye'mizin bölünmez bütünlüğünü savunacak olan bir yapıyı kuracağız. Ama bilesiniz ki Türkiye'de en hızlı büyüyen, yeni kurulan partiler içerisinde en hızlı büyüyen iki tane parti olduğunu ben görüyorum. Bir tanesi Türkiye Değişim Partisi, bir tanesi de Yeniden Refah Partisi. Sahalarda da ben bunları gerçekten görüyorum. Çünkü biz Amerika'ya, İngiltere'ye bağlı bir parti değiliz. Hı hı. Biz önce Hakk'a bu mübarek cuma gününde, sonra da inşallah bütün milletimize bağlı olan bir partiyiz.
Peki.
Biz dışarıdan herhangi bir şekilde yardım alan bir siyasi parti değiliz. Bizim damarlarımızda atalarımızın, dedelerimizin kanıyla yoğrulan ay yıldızlı bayrağımızı Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin önüne çekmek gibi önemli bir görevimiz var.
Pekala. Şimdi e, seçim oldu diyelim ve ikinci tura kaldı. Mansur Yavaş ve Erdoğan oldu. Adaylık yönünden konuşuyorum. O zaman Mansur Yavaş'ı destekler misiniz?
Şöyle, şöyle biz şu anda bir şahıs, bir kişi üzerinde konuşma durumunda değiliz. Biz o günkü ilkelerimizi, şartlarımızı, prensiplerimizi ortaya koyacağız. Ve Cumhurbaşkanı adayları artık ben çıktım adayım deme şansına sahip değil. Cumhurbaşkanı adayları Ya birinci tura girerken ya da ikinci turda yardımcılarını seçecekler. O yardımcıları demokrasi açısından, adalet açısından, insan hakları açısından, sanayi açısından, çevre açısından, tarım açısından, turizm açısından ülkemize ne verecekler? Bakın bir şey söyleyeyim. Ee, başarı üç şeyden geçiyor. Lider, kadro ve proje. Tek başına lider allemi cihan olsa bir şey yapamaz.
Evet.
O liderin iyi bir kadro kurması lazım. O kadronun da iyi bir proje üretmesi lazım.
Peki.
Biz şahıslardan çok o şahısların, o heyetin ülkeyi yönetmek üzere, devletimizi yönetmek üzere talip oldukları zaman kadrolarına bakacağız, ilkelerine bakacağız. Mesela Türkiye Değişim Partisi tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü bir parlamento ve bağımsız yargı diyor. Bakalım bu isteklerimiz ne olacak? Yani bugünden bazı siyasi partilere bakıyorum. O isim olursa o, biz isimler üzerinde konuşamayız. Türkiye Değişim Partisi'nin ilkeleri var, prensipleri var. Türkiye Değişim Partisi'nin davası var. Türkiye Değişim Partisi'nin davası laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti davasıdır. Türkiye Değişim Partisi'nin ana ilkesi anayasanın ilk dört maddesi değiştirilemezdir. Mesela o kurulan yuvarlak masadaki bir siyasi parti diyor ki anayasanın ilk dört maddesi değiştirilebilir. Hayır, anayasanın ilk dört maddesi değiştirilemez. Bizim kendi ilkelerimiz, prensiplerimiz var. Biz öyle hemen şu adayı destekliyoruz, bu adayı destekliyoruz. Şu aday bize şu koltuğu verirse, bu koltuğu verirse, bazı masalarda kim nereye seçilecek, ne zaman seçilecek, kim hangi koltuğa oturacak, kim kaç milletvekili alacak, bunlar bizim masamızda bunlar konuşulmaz. Bizim masamızda Türkiye'nin siyasal, sosyal ve ekonomik meseleleri konuşulur.
Pekala. Sayın Genel Başkan, çok teşekkür ederim.
Peki ben de o zaman çok teşekkür ediyorum. Son sözüm şu olsun. Üye kayıt kampanyalarımız yoğun olarak devam ediyor. Özellikle gençlerden ricam, değişime inanıyorlarsa, değişim için Bismillah diyorlarsa gelsinler Türkiye Değişim Partimize üye olsunlar. Türkiye Değişim Partimiz inşallah ve inşallah bu mübarek cuma gününde dipten gelen bir dalga, gökyüzünde parlayan bir yıldız ve Türkiye Değişim Partisi inşallah da Allah'ım izin verirse milletimizin ortak noktası olacak.
Pekala.
Evet, hayırlı cumalar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun sizlere de. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ü ağırladık ve aslında birçok konu üzerinde konuştuk. Sığınmacılardan dış politikaya birçok konu gündemimizdeydi ve gençlere seslendi Mustafa Sarıgül. Gençlere gelin Türkiye'yi beraber değiştirelim dedi.
Affı konuşmadık, affı konuşmadık, affı konuşmadık ama ben affet Türkiye'm diyorum.
Evet, buyurunuz, ona da vaktimiz var aslında ufakça. Hı hı.
Af çağrımız siyasi değildir, kesinlikle vicdanidir. Bütün cezaevlerinde dolaşıyorum. iki yüz seksen beş bin kapasiteli cezaevlerinde üç yüz otuz binin üzerinde mahkum var. Ben bütün siyasi partilerden ricam, özellikle ayın otuz birinde seksen bin, seksen binin üzerinde e, mahkum kardeşimiz cezaevlerine dönmek durumunda pandemi koşulları münasebetiyle bu insanlar iki buçuk yıl dışarıda hiçbir suça başlat, hiçbir suça bulaşmadılar. Bu kardeşlerimizi de affedelim. Anneler için, babalar için, anneanneler için ve o çocuklar için affet Türkiye'm. Bütün siyasi partileri bir kere daha kardeşlik hukuku ve toplumsal barış için gerçekten af çağrımıza destek vermeye ve affı parlamentodan çıkarmaya davet ediyorum. Yarın saat on dörtte Aksaray'da mahkum yakınlarıyla buluşacağım. Salı günü saat on birde de Siverek cezaevinin önünde olacağım ve mahkum yakınlarını dinleyeceğim. Af çağrımız kesinlikle siyasi değildir. Ufak oy hesabı değildir. Vicdani bir çağrıdır. Ben bütün Türkiye'min buna uymasını istiyorum ve bu mübarek günde affet Türkiye'm diyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, hafta içi programının bu haftalık sonuna geldik. Pazartesi günü yine bu programda doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.